Çocuklarda tesettür eğitimine ne zaman başlanmalı? Sevgili kardeşlerim, bu çok önemli bir konu. Tesettür eğitimine anne anne olmaya başladığından itibaren çocukla ilişkisi kurulduğu için başlanmalı. Yani çocuk doğmadan önce ve doğduktan hemen sonra başlanmalı diyebilirim. Nitekim modern epigenetik gelişmeler anneyle ilgili bir takım duygu durumlarının ve düşüncelerinin artık çocuğu etkilediğini ortaya koymuş. Dolayısıyla e, tesettür eğitimine anne hamileyken dahi başlamalı ve çocuk doğduktan sonra devam etmelidir. Tabi burada sosyolojik boyut önemli. Hangi topluma doğduğumuz önemli. Eğer sosyolojik olarak nispeten daha zor bir toplum, toplumdaysak bu tarz tesettür gibi şeylerin uygulanabilirliği açısından daha erken ve daha tedbirli başlamak, daha tedbirli olmak gerekiyor. Çünkü toplumsal etki bir zaman sonra bunu domine ediyor. Çocuk etrafındakilere bakıyor. Ama ilk baştan beri kendini öyle, öyle görseydi etrafındakilere bakması kendini daha az etkilerdi. Çünkü kendiyle, benliğiyle özdeşleşecekti o durum, tesettür durumu. Bu bağlamda da tesettürün fıtri olduğunu ve fıtratın gereği olduğunu, doğuştan itibaren erkek ve kadın bireylerin zaten tesettürlü doğduğunu ve tesettürlü devam etmesi gerektiğini, insanın mükerremiyeti ve ahlakı gereği bunun var olduğunu söylememiz lazım. Öte yandan işte biyolojik ve psikolojik açıdan olaya baktığımızda biyolojik olarak insanlar yaptıkları fiiller, insanların yaptıkları fiiller nörolojik sistem bağlamında daha kabul edilebilir ve geniş caddelere dönüşüyor. Dolayısıyla bir insan neyi yapıyorsa bilinç o şekilde işleniyor ve bilinçaltı bunu benimsiyor. Dolayısıyla biyolojik olarak da insanın o durumu önemli. Yani biyolojik olarak da o açıklıktan insan biyolojisi etkileniyor. Ne zamandan itibaren olduğunun bir önemi yok. Psikolojik boyut ise çok daha derinlemesine. Yani insan yaşadığı çevreden, etrafından, giydiklerinden, yani giydiklerinin insanın duygu durumu üzerinde, bilinç değer durumu üzerinde ciddi etkisi var. Dolayısıyla e, o kıyafet ona bir şey söylüyor. Kıyafetlerin dili var. Dolayısıyla uygun, düzgün kıyafetler tesettür bağlamında giydirmek gerekiyor. Belki en son boyut bağlamında bunu konuşabiliriz. Şer'i nokta. Şer'i noktada da o şer'i olarak o tesettüre riayet etmesinin farz olduğu döneminde, dönemden önce mutlak bir surette kişinin tesettür eğitimine başlaması gerekiyor. Tesettürle alakalı bilinçlenmesi gerekiyor ve o prova aşamalarından sonra da tam farz olduğu yaşa geldiğinde, yani buna önceden başlamak lazım. İşte namazda nasıl ki on yaşında süreklilik isteniyor, yedi yaşında eğitime başlanıyor. Anlıyoruz ki orada bir üç dört yıllık eğitim var. Tesettürde de kesinlikle yukarıdakilerle birlikte böyle bir süreçte olmalı. Özetle tesettür anne karnından başlar, ta o ergenlik çağına kadar çocuk hazırlanır. Ondan sonra da o eğitim gelişerek ve büyüyerek ve bilinçlenerek devam eder.